Bu iyileşen yavru kediyi bunların arasına aldım arkadaşlar. Artık bunlarla beraber. Hatırlıyorsunuz çok yoğun ishali vardı bunun. Bir hafta kadar karantinada kaldı. Şimdi iyi. Bakın tıs tıs hemen kaçıyor. Tıs tıs gel buraya. Kızım gel. Bakın annesi kadar oldu, hala emmeye çalışıyor. Anne kedi artık aralarında kayboluyor bakın. Anne kedi hem kızıyor hem seviyor.
Senin bebeklerin kızım bunlar senin. Limon. Kızım gel. Gel güzel kızım gel. Oğlum ne yapıyor bu sana? Hı? Kardeşin ne yapıyor sana?